Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte ücretsiz 500 altınımızı ve yanındaki rozet hediyelerini alacağız arkadaşlar. Ya bakın arkadaşlar, cidden bu oyun yöneticileri yani Supercell efsane arkadaşlar. Neden efsane? Az önce Kafa Topu 2 videosu çektim yan kanalımıza. Ya abicim bu kadar oyuncularını düşünmeyen bir şirket olamaz. Yani anlamadım. Hani verilen ödüller o kadar çok az ki. Yani o oyun için bahsediyorum. Kafa Topu 2 için bahsediyorum. Yani Kafa Topu 2'den Brawl Stars'a geçince kendimi çağ atlamış gibi hissediyorum. Çünkü bakın hani oyuncularına cidden önem veriyor bu Supercell. Yani 500 altın, işte yanında rozetler falan filan. Daha geçenlerde zaten yine bir 500 altın aldık. 2 tane mega kutu aldık falan, bu şekilde arkadaşlar. Yani oyuncularına önem veriyor. Bu oyunu oynamaktan cidden ben zevk duyuyorum. Bu şekilde hemen 500 altınımızı sizlerle birlikte alalım arkadaşlar. Gayet güzel ücretsiz yeni rozetlerimizi de alalım. Yani şu olayları her oyunda görebilsek güzel olacak. Yani ücretsiz hediyeleri veya güzel etkinlikleri falan görebilsek her oyunda güzel olacak. Ama yöneticisi iyi olan oyunlarda görebiliyoruz sadece. Poco'ya 8 tane gücümüzü aldık. Şimdi yeni yeni görevler gelmiş. Birazdan onlara bakacağız. Şuradaki jetonlarımızı bir toplayalım. Search'te 3 tane savaş kazan diyor ve 3 tane savaş kazan tek hesaplaşma modunda. Tek hesaplaşma sağda var mıymış? Maalesef ki sağda yokmuş. Onun yerine şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Öncelikle şu ödüllerimizi bir alalım sizlerle birlikte. Mega kutumuz maalesef ki şu anlık yokmuş. Bir adım sonra mega kutuya da ulaşacağız. Büyük kutumuzu açalım. 35 altın dediğine göre bir şeyler alacağız. Evet arkadaşlar, karakter mi acaba? Haydi bakalım açıyoruz, lütfen karakter olsun. Maalesef ki aksesuar aldık arkadaşlar. Karakter çıkmasını daha çok isterdim ama Jesse'nin taretinin saldırı hızı 5 saniyeliğine 2 kat artar. Evet, güzel bir aksesuar almış olduk. Tabi gönlümüz karakterden yanaydı. 16 altın, 8 eşya parçası, Colette ve Stu'ya güç aldık. Büyük kutu, haydi bakalım senden karakter alabiliyor muyuz? 48 altın. Karakter olabilir arkadaşlar. Haydi bakalım, geliyor mu karakter? Yok arkadaşlar, maalesef karakter gelmedi. Ama kalan bonus 1 dediğine göre jeton katlayıcı alıyoruz. Şu anda bizim jeton katlayıcımız arkadaşlar havalara uçtu. 1600 tane falan jeton katlayıcımız var. Gayet güzel. Şimdi ne yapsak biz sizde? Bir sürü karakter birikmiş görev için.
Şöyle bir troll maplara bir bakalım arkadaşlar. Soygunda böyle bir map var. Map var. Map demeyelim şimdi, linç yeriz. <laughs> Şöyle bir map var arkadaşlar. Hangi karakterle oynasak daha iyi olur? Daryl'la mı oynasak ya? Bull'la oynayalım arkadaşlar. Bir şansımızı deneyelim. Bull'un görevi neymiş? Ne istemiş bizden? Ha, bu arada biz üstteki şeyleri almadık. Ödülleri almadık. Hemen onları da alalım. Yine bir yeni rozetimiz var. Fang için 75 altınımız var. 125 güç şimdilik dursun arkadaşlar. Dağıtmamız gereken bir yer yok çünkü. Evet. Bull'la başlıyoruz. Kazanabilecek miyiz maçımızı? Görevi neydi bunun ya? Hasar verme miydi arkadaşlar? Şuradan şöyle biz bir yaralım geçelim. Hızlıca başlayalım bakalım. Oo, takım arkadaşımızın tareti tarıyor arkadaşlar. Haydi bakalım ilk kim kazanacak? Evet, az kaldı ve kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım savaş kazandır. Evet. Boşuna girdik arkadaşlar. Bu arada kalan jetonumuz 1480 diyor. Çok çok iyi. Maalesef savaş kazan değilmiş bunun görevi. Bunun görevi 24 düşman yok etmiş. O zaman biz ne yapıyoruz? Hiç maçı kazanmak <laughs> umurumuzda olmuyor. Gidiyoruz 24 tane düşman yok etmeye çalışıyoruz. Öncelikle şuraya 2-3 tane bir sıkalım. Ölen olur mu? Ölen olmadı. Bir tek biz olduk ölen. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Şuraya ben bir girmek istiyorum ya. Evet, şurada bir rakip var. Aldık. Çok güzel. Seni de alabilseydik çok güzel olacaktı. Neyse bakalım. Sorun yok. Hemen şunu takip edip öldürmek istiyorum. Kanka dur. Öldüreceğim ben seni. Öldüremedik maalesef ki. Şuraları, evet, bizim takım arkadaşları maçı kazandı arkadaşlar. Yalnız biz 24 düşmanı yok edebilecek miyiz ya? Şöyle kolay bir görev yapsaydık arkadaşlar. Oradaki mega kutuyu almak istiyorum. Ne yapalım? Şu az kalmış aslında. Düşman mı yok et diyordu. Maç mı kazan diyordu. Ha, savaş kazan diyormuş. Bunu daha kolay yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağız. Göreceğiz. Fang ile 4 tane daha savaş kazanmamız gerekiyor. Kazanabilirsek 1000 tane jetonu alabiliyoruz. Haydi bakalım. Öldük maalesef. Evet, hızlıca gidiyorum. Savaşı bakalım kazanabilecek miyiz? Şu anda rakipler bizden önde. Hayır, buradan geçemiyor muymuşuz biz ya? Oradan geçebiliriz diye düşündüm de arkadaşlar geçemedik.
Evet, az kaldı canın. Öleceksin sen, öleceksin. Ö- <laughs> Evet, rakibimiz uçtu gitti arkadaşlar. Hayır, hayır. Bitirdim bizi be. Soldan soldan öldürdü arkadaşlar, maalesef yapacak bir şey yok. Orada rakipler, hemen yetişmemiz lazım. 25 canı kaldı kutumuzun. Şöyle bir şeyler. Oyun donma donma ama ya. Ya donma ya. Şu özel gücü güzel bir şekilde kullanabilseydim kazanacaktık arkadaşlar. Daha kolay bir görevimiz yok mu bizim ya? 4 savaş daha kazanmak mı daha iyi olur? Biz Bull'a dönelim arkadaşlar ya. Biraz dönenmeçli bir şey oldu ama sanırım bu videoda biz bu mega kutuyu alamayacağız. Alabilir miyiz bilmiyorum. Yetiştirebilecek miyiz? Hızlıca şuraya şöyle bir şey yaptık. Ben hemen şöyle rakipleri sırf öldürmek için uğraşacağım. Yani tek amacım şu anda rakip öldürmek. Çünkü görevimiz bu. Ya kilimi çaldı. Olamaz. Sen ne yapıyorsun bana şimdi? Kanka gel seni... Aa, öldük arkadaşlar. Hayır. Geliyorum. Yettim. Kırmayın be, kırmayın. Maalesef ki kaybettik. Yani zaten kaybetmemiz çok da önemli değil de bizim düşman yok etmemiz lazım arkadaşlar. İsterseniz ben videoyu durdurayım. Şu görevi bir bitireyim. Sonra sizlerle birlikte şu mega kutuyu açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mega kutuyu alabilmemiz için son iki kişi öldürmemiz gerekiyor. Gerçi biz mega kutuyu şu anda alabiliyor muyuz? Alamıyoruz herhalde. Bu iki kişiyi de elmas kapmaca ile öldürmek istiyorum. Haydi bakalım, şansımızı deneyeceğiz. İnşallah bu maçta iki kişiyi öldürürsek tamamdır bizim işimiz. Öl artık. Öldüremedik. Şu anda herhalde hiç kill alamadık değil mi arkadaşlar? Sanırım o şekilde. Şöyle kısa yoldan ben bir şuraya gideyim. Hiç kimsenin beklemediği bir anda ama ikisini de canını azalttık. İkisini de öldüremedik ya. Çok kötü bir durum. En azından birini öldürebilseydik çok güzel olacaktı. Fakat beceremedik. Neyse bakalım, sağlık olsun. Evet, uzaktan uzaktan sıkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şu an rakipleri bekliyoruz. Gelmiyorlar arkadaşlar. Ama gelecekler mecbur. Şöyle uzaktan iyi. Bir kişiyi öldürebildik. Seni de öldürdük mü? Tamamdır, biz öldüremedik ama. Kanka seni ben bir öldüreyim. Tamamdır arkadaşlar. İki kilimizi aldık. Bu maçtan beklentimiz tamamlanmıştır artık bizim. Şu rakibi de biz bir öldürelim. Hızlıca şu an oyunu bitirmekten başka bir gayemiz yok. Bütün elmasları alıp kaçmamız gerekiyor. Güzel. Elmasları alan takım arkadaşımızı koruyalım.
80 can bıraktık. Takım arkadaşımız neredeymiş? Evet, sağ tarafa gitmiş. Hemen bizim onu korumamız gerekiyor. Şöyle hızlıca geliyorum. Yanınıza geldim ve kazandık arkadaşlar. İki tane rakibi de öldürdüğümüze göre görevimiz de tamamlandı. Şimdi sizlerle birlikte mega kutuyu açabiliriz. Haydi bakalım. Evet, sonunda geldik mega kutuyu açmaya. Şurada bir 8-9 yazsa ne kadar güzel olur. 6 yazdı arkadaşlar. Maalesef karakter veya aksesuar alamayacağız. O kadar uğraşımız boşa gitti. Neyse, yine güzel ödüller aldık. 400 tane 2x katlayıcı. Normalde 200 tane veriyordu. Bu sefer 400 tane aldık arkadaşlar. 2x katlayıcımız şu anda herhalde bir 1800-2000'e kadar falan çıktı arkadaşlar. Bir tane daha ödülümüz var. 100 tane altın Brawl Pass'tan gelen ödül. Onu da almış bulunmaktayız. Videomuza bir bakalım. 10 dakikaya gelmişiz arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.